Bilecik'te hayvancılık yapan babasına yardım ederken gördüğü bir kurs afişi sonrası hayatı değişen on yedi yaşındaki boksçu kız şimdi dünya şampiyonasına hazırlanıyor. Bilecik İbn Sina Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi on birinci sınıf öğrencisi Elfida Kaya, Adana'nın Kozan ilçesinde düzenlenen elli yedi ilden dört yüz altmış ikisi erkek ve yüz seksen altısı kadın olmak üzere toplam altı yüz kırk sekiz sporcunun katıldığı Oral Arslan Genç Erkekler ve Kadınlar Boks Şampiyonası'nda yirmi iki rakibini geride bırakarak Türkiye ikincisi oldu. Antrenörlüğünü Türkiye Boks Federasyonu İl Temsilcisi Serkan Mayda'nın yaptığı Elfida Kaya, milli takımda Avrupa ve Dünya Boks Şampiyonası'na katılmak için çalışmalara aralıksız devam ediyor.
On birinci sınıf öğrencisiyim. Sağlık meslek okulunda okuyorum. Babam hayvancılıkla uğraşıyor. Boş zamanlarda babama yardım ediyorum. Okulda gördüğüm bir afiş sayesinde boksa başladım. Boksta üçüncü yılıma girdim. Erkekler ve bayanlar boks turnuvasında Türkiye ikincisi oldum. Çalışmalarımıza sıkı devam ediyoruz. Seneye inşallah şampiyon olacağım. Şimdi Bulgaristan düzenleyecek Dünya Şampiyonası'na hazırlanıyoruz. Hedefim Dünya Şampiyonası'nda birinci olup altın madalyayı ülkeme getirip bayrağımı dalgalandırmak istiyorum.
Elfida kızımızla yaklaşık üç yıl evvel tanıştık. Kendisi babası hayvancılıkla uğraştığı için kendisi boş zamanlarda babasına yardımcı oluyordu. Sonrasında bizim hazırladığımız ufak afişler, afişler sonucu tanışma fırsatı bulduk. Zaten evlerin hemen aşağısında Aşağıköy'de istasyon kapalı spor salonunda boks salonumuz. Elfida ile böyle tanıştık. üç yıl boyunca çok sıkı antrenmanlara hazırlandık. Bölgesel turnuvalara katıldık. İlimizde düzenlediğimiz boks turnuvalarımız oldu. Buralarda dereceler yaptı. Defalarca Marmara Bölge Şampiyonu oldu. Ardından Türkiye Şampiyonası'nda Adana Kozan'da bu pandemi dolayısıyla iki Türkiye Şampiyonası'na katılamadık. Adana Kozan'dakine çok daha sıkı çalıştık. Artık pandemiden yeni çıktığımız için.
Elfide zorlu dört tane maç yaptı. Ardından e, normalde bir hafta sürer Türkiye şampiyonamız. beşinci maçında Kocaeli'den son rakibimizdi. beş maç sonrasında Türkiye ikincisi oldu. Son maçı kaybederek Türkiye ikincisi olduk. Şu an e, Kastamonu Kadıdağ Kamp Eğitim Merkezi'nde, Boks Kamp Eğitim Merkezi'nde düzenlenecek olan seçmelere katılacağız. Avrupa ve Dünya Şampiyonası'nda boy göstermeye çalışacağız. Burada seçmelere katılıp ilimizi, ülkemizi en iyi şekilde temsil etmeye çalışacağız. Kızımla beraber inşallah. E, amacımız çocuklarımızı yetiştirmek, milli takımlara göndermek, hayatlarına ufak da olsa dokunabilmek adına bütün çabamız. Bu yüzden bayrağımızı dalgalandırıp inşallah İstiklal Marşımızı da okutacağız en kısa zamanda. Atak biraz atak. Hah, geri çıkışta. Evet. Geldi, gelişine sağ direkt. Çar üzerine sen sağ direkt yap şöyle geri. Evet. Oyna şimdi bir iki. Oyna. bir iki, bir üçü bağla. Evet. Kafanı aşağı. Kafanı aşağı eğ. Yeme onları. Şimdi. Atak. Evet, tekrar.